Peygamberimizin yol arkadaşları, sahabiler. Sahabe, H.Z. Peygambere iman eden ve onunla görüşen kimse. Sahabiler, Peygamberimizin en yakın dostları ve yardımcılarıdır. Sahabiler, İslam'ın ilk ve en önemli neslidir. Sahabiler, Peygamberimizin örnekliğinden ilham alarak İslam'ı yaymak için büyük fedakarlıklarda bulunmuşlardır. Sahabilerin özellikleri. İman ve ahlak. Sahabiler, iman ve ahlak bakımından örnek insanlardır. Fedakarlık. Sahabiler, İslam'ı yaymak için her türlü fedakarlığı yapmışlardır. Kahramanlık. Sahabiler, İslam'ı yaymak için kahramanca mücadele etmişlerdir. Merhamet ve şefkat. Sahabiler, merhametli ve şefkatli insanlardır. İslam'ı ilk kabul edenler. Özellik örnek sahabiler. İlk Müslüman erkek H.Z. İlk Müslüman kadın H.Z. İlk Müslüman çocuk H.Z. İlk Müslüman genç Zeyd bin Haris. Yıldız sahabiler, İslam'ın en önemli neslidir. Yıldız sahabiler, Peygamberimizin örnekliğinden ilham alarak İslam'ı yaymak için büyük fedakarlıklarda bulunmuşlardır. Yıldız sahabiler, İslam'ın gelişmesinde ve yayılmasında önemli rol oynamışlardır. H.Z. Muhammed'in, S.A.V. güzel ahlakı. H.Z. Muhammed, S.A.V. bütün insanlığa örnek olacak bir ahlaka sahipti. Onun ahlakı, Kur'an-ı Kerim'in ahlakıdır. Bu ahlak, sevgi, saygı, hoşgörü, merhamet, sabır, adalet, cömertlik, cesaret gibi güzel hasletlerden oluşur. Sahabelerin anlatımları. Enes B. Malik, R.A. şöyle der, Resulullah'ın ahlakından daha güzel bir ahlak görmedim. O, hiç kimseyi ayıplamaz, kötülüğe karşılık vermez, af ve hoşgörüyle davranır, kötülükten uzak kalırdı. Kendisi için bir kimseden intikam almamıştır. Hiçbir köle ve hizmetçiye, hatta bir hayvana bile haksızlıkla dokunmamıştır. Sevgi, herkese karşı sevgi ve saygılı davranırdı. Saygı, büyüklere saygılı, küçüklere şefkatli olurdu. Hoşgörü, herkesin görüşlerine saygı gösterirdi. Merhamet, yoksullara, yetimlere ve kimsesizlere yardım ederdi. Sabır, zorluklara karşı sabırlı olurdu. Adalet, herkesle adil davranırdı. Cömertlik, elindekini paylaşmaktan hoşlanırdı. Cesaret, zor zamanlarda bile cesur davranırdı.